Suç olarak uydurulmuş bir şey yüzünden hapse gireceksem gitmeye karar verdim. Ve ben atladım, Amerika'ya geldim. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'na davet edildim ve vakfın Kültür Sanat Bölüm Başkanı oldum. Müzik yapımcılığı yaptım. Birçok sanatçıyla birlikte çalıştık. üç D tasarımlar yaparak kişiselleştirilmiş hediyelik eşya satıyoruz burada. kırk iki bin dolar para verdiler. Hesabıma girdi trink diye. Sertab Erener televizyon birincisi olarak bizim olimpiyat açılış şarkımızı söylesin. Cem Karaca hiç kaybetmemiş ki. Yaradanı ile ilgili daha yüksek sesle konuşur olmuş. Ensardan birileri var. Biz muhacir olarak geldik. Bizi kucakladılar yani.
Amerika New Jersey'den herkese merhaba. Bugün Tutunanlar'da Gürkan Vural Bey'le beraberiz. Kendisi Türkiye'de büyük programların organizatörüydü. Şimdi burada iş adamlığı yapıyor, esnaflık yapıyor. Gürkan Bey merhaba.
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz dükkanımıza.
Dükkanınız çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Tam olarak ne iş yapıyorsunuz burada?
Satışa hazır hale getirilmiş hediyelik eşyaları buluyoruz ve onların üzerine kişiye özel yazılar, resimler, fotoğraflar yaparak kişiselleştirilmiş hediyelik eşya satıyoruz burada.
Bu güzel dükkanın hikayesini dinleyeceğiz ama ondan önce sizin bir hikayenizi dinlemek istiyoruz. Şöyle bir sizi tanıyalım.
Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinde doğmuşum. İlk orta ve lise tahsilimi orada e, tamamladım. Hacettepe'yi kazanmıştım ama e, bir yandan da e, resmi okula müracaat etmiştim. Kara Harp Okulu'nu kazandım. Ben teğmen rütbesi takamadım. Okulun sonlarına geldiğimiz bir dönemde hakkımızda bir takım soruşturmalar başladı. O dönemde çok atılan insan oldu o soruşturmalar neticesinde ve ordudan ayrılmak zorunda kaldım. Harp Okulu'ndan sonra esas en önemli serüvenim Kazakistan'a gitmekle başladı. Kazakistan'da hem Abay Üniversitesi'nden Türk Dili Edebiyatı diplomamı aldım hem de orada çeşitli okullarda Türk Dili öğretmenliği yaptım. Bu sırada Türkçe öğretim ile alakalı kitaplar hazırladım. Üç ciltlik bir kitap. Türkiye'ye döndükten sonra iki yıl kadar televizyonlarda sunuculuklar yaptım, programlar yaptım ve bin dokuz yüz doksan altı yılında Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'na davet edildim ve vakfın Kültür Sanat Bölüm Başkanı oldum bir süre sonra. Sinema işine girdik, sinema filmi yaptık. Halit Refiğ'in hem yönetmenliğini hem de senaryosunu yazdığı Köpekler Adası filminde yine vakıf üretmişti o filmi o zaman yapımcı olarak. Mesela bir Türkçe olimpiyatları yapıyorsunuz organizasyon. Sertab Erener televizyon birincisi olarak bizim olimpiyat açılış şarkımızı söylesin. Diyorsunuz ki ya böyle bir projemiz var ya, burada sahneye çık. Şok oluyor. Diyor ki bir dakika diyor ya. Nasıl yani diyor yani Laos diye bir yer var ve orada Türk okulu var. Bir takım öğrenciler yetişmiş. Buraya Türkçe yarışmaya mı? Evet çıkarım ben bu şarkıyı söylerim diyor. Cenab-ı Allah lütfetti. Çok güzel işlere imza attık arkadaşlarımızla birlikte. Biz de o işlerin içerisinde yer aldık. Şimdi bu aslında bir müzik yapımcılığı ya da bir albüm yapımcılığı değil. Aslında bu bir proje, bir, bir, bir organizasyon. O anlamda beni çok heyecanlandırmıştı ama tabii albüm yapmaya başlayınca birden siz o kategoride bir yapımcı hale geliyorsunuz. Sanat dünyasıyla birlikte olmaya başlayınca organizasyonlarda Birçok insanla tanıştık. Sonra kendi şirketimi kurdum. Müzik yapımcılığı yaptım. O dönemde birçok sanatçıyla birlikte çalıştık. Muazzez Ersoy'undan İbrahim Sadri'sine, Savni Özer'den Fatih Kısaparmağı'na, Ahmet Özhan'la da albüm yaptım. Sıfatını söyle bana, ne iş yapıyorsun sen dediklerinde önce organizatörüm yani. Organizatörlük benim şu anda çok sevdiğim bir meslek. Müzik yapımcılığı çok sevdiğim bir meslek. Sanatçılar popülariteleriyle öne çıkmış, tanıdığımız, bildiğimiz insanlar. Popüler insan o popülerliği kazanana kadar çok fazla şeyleri fedakarlık ederek veriyor insanlar. Sizin elinizden tutacak olan ve sizi bir yere götürecek olan istediği gibi kullanıyor. Kullanmazsa size izin vermiyor. Sana bir sevgili buluyor, bununla görünmen lazım diyor. Şu işi yap diyor ve sen bunları yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun. Bazen eve gittiğin zaman, aynaya baktığın zaman kendinden utanıyorsun ama haberler çıktıkça gazetelerde ve televizyonlarda diyorsun ki tamam oluyor bu iş. Bir bakıyorsun şöhret olmuşsun ama çok şey kaybetmişsin. Şimdi öyle olunca sanatçı dediğimiz popüler insanlar olarak algılamayalım, öyle değil. Mesela Cem Karaca, Allah rahmet eylesin, kart vizitinde mesela sanatçı yazmaz. O cıcillere çok karşıydı zaten. Sanat yapar.
Konu magazin dahil çok farklı yerlere doğru kaymış oldu. Tam burada şunu da sormuş olayım size. Bu sanat dünyasından sizi en çok etkileyen insanlar kim oldu?
Cem Karaca'yı çok ayrı tutarım. Bir de Halit Refiğ'i çok ayrı tutarım. Halit Refiğ, Kemal Tahir ekolü bir ulusalcı kimliği olan çok önemli bir sinema yönetmeni zaten. Onunla yaşadığımız enteresan bir şey var. yirmi sekiz Şubat'ın o çetin günlerinde Ali Kırca A T V'de çok ağır propagandist cümlelerle, ithamlarla bir karalama kampanyası başladı. E, vakıf merkezli düşüncenin etrafında. Halit Refiğ o haberin yapıldığı günün sabahında, sabah erken daha vakıf açılmadan vakfın girişine gelmiş, arkadaşları bekliyor. Halit abi ne yapıyorsun burada? Akşam haberleri izlemediniz mi dedi. İzledik. Size bir şeyler yaparlar diye korktum dedi, geldim erken. Hiç unutmam, unutamam. Onun için onu da çok rahmetle anıyorum.
Cem Karaca tabii geçmiş dönemi itibariyle hayran kitlesi, sonrası itibariyle oluşan yeni bir hayran kitlesi biraz tartışmalı bir noktada oldu. Mesela o dönemleri nasıl değerlendiriyordu?
Cem Karaca'nın doğruları vardı. Cem Karaca doğrularını mekan ayırtmaksızın, karşısındaki kitlenin ne olduğunu hiç düşünmeden çok net ifade edebilen bir adam. İşte Tanrı'dan Allah'a geçti falan. Hayatımın hiçbir döneminde Tanrı demedim ben dedi yani. Yaradan'ın hep bir yaradan olduğuna hep iman ettim. Bir yaradan var yani. Onun adını o öyle koymuş, bu böyle, onun için önemli değil. Dini kendi hayatına rehber edinmiş insanlarla tanışınca içinde iman ettiği yaradanı ile ilgili daha yüksek sesle konuşur olmuş. İçinde tuttuğu şeyi dışarıya çıkartmış. Dışarıya çıkartınca insanlar vay dediler, Cem Karaca işte buldu. Cem Karaca hiç kaybetmemiş ki. Yaşantısında çok büyük bir değişiklik yok aslında. Allah taksiratını affetsin, Allah gani gani rahmet etsin diyorum bugün.
Amin. Bu kadar andık. Allah rahmet eylesin. Evet. Sanat dünyasını çok konuştuk. Biraz sizin dünyanıza inelim.
Peki Türkiye'den çıkışınız nasıl oldu?
Ben tabii yurt dışında festival organizasyonları falan yaptığım için yurt dışındaki birçok insanla çok yakın ilişkilerim, temasım vardı. North American Üniversitesi'ne gitmesi gereken, yapılacak olan bir sanat bölümüyle alakalı söz verdiğimiz bir para vardı. Parayı aktardım ki iki yıl, üç yıl önce. O iki bin on beşte, demek ki iki bin on iki, iki bin on üçte falan olmuş bu. Hangi yıl tam hatırlamıyorum. iki bin on beşte bir gün bir, birisi telefon açtı. Ben dedim mahalle şubeden arıyorum. Evet işte efendim hakkınızda bilmem ne bilmem ne var. Atladık gittik. O zamanlar bilmem ne yapılanması, P D Y mi diyor bir şey diyor. Onunla alakalı bir şey araştırılıyor. Sen burayla, buraya niye para gönderdin diyor. Neyse biz ifadelerimizi verdik. Sonra ben hemen tanıdığım, bildiğim birkaç hukukçu ve arkadaşımla görüştüm, istişare ettim. Dedim ki nedir durum? Davaya dönüşmüş, tutuklanan herhangi birisi yok ama ileride olabilir dediler. Yani suç olarak uydurulmuş bir şey yüzünden hapse gireceksem gitmeye karar verdim. Kızlarım o zaman birisi Konya'da, birisi Bolu'da üniversite okuyorlar. Oğlum bir üniversitede yüksek lisans yapıyor, doktora yapacak filan. Bir bir kızıma kızıma sarıldım, bir öbür kızıma sarıldım, bir oğluma sarıldım. Vedalaştım onlarla, helalleştim. Ve ben atladım Amerika'ya geldim. Hiç birikmiş param yok. Bir arkadaşım, ağabeyim bana dedi ki arkadaşlarla böyle kalınan bir ev var, seni orada misafir edelim. Benim İstanbul'da beraber kaldığım çok sevdiğim bir arkadaşım da Erbil'de dedi ki gel burada sen yabancılara Türkçe eğitimiyle uğraştın, yurt dışında kitaplar yazdın. Burada çok ihtiyacımız var, böyle bir açık var. Buradan Erbil'e gittim. iki bin on altı Mayıs'ında ve ben Erbil'de iki farklı üniversitede e, Türk dili öğretmeye başladım. Çok da iyi gidiyordu her şey. Ailem, çocuklarım oraya beni ziyarete geldiler. Çocuklar geldiler. on beş Temmuz oldu. Allah gani gani rahmet etsin. Babacığımı içeri aldılar. Ve çocuklarıma dedim ki gitmeyin Türkiye'ye. Nasıl üzüldüler, üniversite okuyorlar, bütün hayatları orada, arkadaşları orada, akrabalar orada. Çok üzüldüler. Onlar belki günlerce ağlamışlardır yani.
Erbil'de.
Erbil'de. Biz oraya yerleştik. Kızlarıma da bir eğitim planı çıkardım. Artık biz hayatımıza Erbil'de devam etmeye karar verdik. Tanıdığımız bir insan İsveç'e sığınma istemiş ve kabul almış. Erbil'den havalimanından ailesiyle birlikte İsveç'e giderken eşinizin imzalaması gereken bir şey var diye onu tutup eşlerine, çoluğunu çocuğunu uçağa bindirip eşinin orada hemen yakalayıp helikopterle Türkiye'ye kaçırmışlar. Bize dediler ki Erbil e, sizin açınızdan çok güvenlikli bir yer değil. Çok fazla dışarıya çıkmayın, yalnız dolaşmayın. Ya ben burada böyle yaşayacaksam dedim yani ne işim var Erbil'de? Giderim ben Amerika'ya tekrar. Kızlarım perişan, tam Erbil'e alıştıklarında, inandıklarında artık hayatımızı burada devam ettireceğiz diye kendilerini konsantre ettiklerinde bir olay patladı. Hadi şimdi de Amerika'ya gidiyoruz oldu. Moraller nasıl bozuk. Fakat yine aynı sıkıntı. Çok birikimimiz yok. Ailemin uçak biletlerinin parasına yetmiyor paramız yani. Yine kredi kartlarımıza yüklenip bu sefer uçak biletlerimizi aldık. Oradan ayrılırken beraber olduğumuz arkadaşlar ceplerimize para sıkıştırdı yani. Şu elli doları al, şu yüz doları al. Atladık, Amerika'ya geldik.
Benim buraya geleceğimi duyan insanlar koordine olmuşlar. Biz onları evlerimizde ağırlayalım diye bilgisayar mühendisi olan bir arkadaşımızla benim evim çok müsait, bizim evimize gelsin bizde kalsınlar demişler. Minibüse bindik, adrese doğru gittik. Triplex bir güzel bir Amerikan evinin önünde durdu minibüs. Hoş geldiniz şeyi hazırlamışlar bize ailece. Valizi biri kapıyor, öbürü bilmem ne filan. Üst kata çıktık. Şu oda kızların, bu katta tuvalet banyonuz bu. Abi siz iyi, mühim işler yapıyorsunuz. Ben size e, internette bağlı bir tane laptop ayarladım. Buradan hemen dış dünyayla bağlantınızı kurmak açısından bunlar telefonlarınız. Şu kapıdaki Mercedes. Bu araba sizin emrinizde, istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Sizin geleceğinizi de duydular arkadaşlar. Şurada arkada bir park var. Orada piknik yapıyorlar, mangal yapıyorlar. on on altı aile var çevreden. Hem tanışırlar. Eğer çok yorgun değilseniz bir oraya geçebilir miyiz? Anlatamam o anki hislerimi yani. Kızlarım bir yerde ağlıyor, biz bir yerde ağlıyoruz. Ensardan birileri var. Biz muhacir olarak geldik ve bizi kucakladılar yani. Ve ismini zikretmiyorum kendisinin iznini almadığım için burada. Bizi evinde misafir eden ama ömrümüzün sonuna kadar minnettarız. Onun evlatları benim evladım. Biz tam iki ay onların evinde yaşadık. İki ay sonra bir arkadaşımızın aracılığıyla bir alışveriş merkezinde bir yer ayarladılar ve ben orada çalışmaya başlayınca kendim oyuncak satıyorum. Para da kazanınca bir evi o günün şartlarında bin üç yüz dolara kiraladık. Hala da o evde oturuyoruz. Eski bir Toyota araba buldum, onu satın aldım. Önce Uber Lyft yapıyor idim. Daha sonra Amazon'da paket taşımaya başladım. Fakat yetmeyecek diye hafta sonları şu anda yanımda olan kızımla beraber pazarcılık yapmaya başladım. Bir gün arka bahçeye inerken merdiveni kırıktı. Ben düştüm ve bacağımı sakatladım. Ev sahibiyle yazıştık, kızdık. Senin yüzünden oldu, tamir ettir dedi, ettim dedim, ettirmedim falan. O da dedi ki ya burada bu işler böyle olmuyor. Benim ev sigortam var. Ben yıllardan beri bu adamlara tam da bunun için para ödüyorum yani. Beni mahkemeye ver, ben sana avukat bulurum dedi. Sonra bir yazışmalar, çizişmeler falan bana beş bin dolar hemen trink, arkasından da elli bin dolar ama elli bin doların on üç bin dolarını avukat aldığı için otuz yedi bin dolar daha kırk iki bin dolar para verdiler. Hesabıma girdi trink diye. Ya elimde bir sermaye var artık. Ben hemen araştırmaya başladım ve şu anda bu dükkanımdaki ilk makinamla karşılaştım. Çünkü üç D tasarımlar yaparak Walmart'lara, e, Target'lara nasıl satabilirim düşüncesindeyim. Tam da yaptıklarımızı nerede satacağız? Bir mekana ihtiyacımız var. iki bin on sekiz yılında ben mekan arayışına girince ilk defa bu mole geldim. Burayı tutmak için iki bin on sekizde. Biraz indirim istemiştik kirada. Bize birkaç gün sonra cevap vereceklerini söylediler. Sonra birkaç gün sonra bir arkadaşım beni ziyarete geldi. Dedi neler yapıyorsun? Ben de dedim ki ya işte Paramus Park Mall'de bir yer tuttuk.
Fakat daha cevap vermediler. Nerede dedi. Dedim girince filan falan yerde. Eyvah dedi ya, biz o dükkanı tuttuk dedi. Benden sonra başka bir arkadaşım gelip daha bir fiyat vererek o dükkanı tutmuş. O kadar canım sıkıldı ki Cliffside Park'ta cadde üzerinde külüstür bir dükkan tuttum. bin iki yüz dolara. İşinizin tanınması ve müşterinin size gelmesi çok uzun sürüyor Amerika'da. Belli işlerin oturması. O kadar uzun sürdü ki bu. Müthiş bir borç içine girdik. Sonunda karar verdim. Dedim ki ben alışveriş merkezine gideceğim ve tekrar beş yıl sonra bu mole müracaatta bulunduk. Biz birkaç dükkan seçmiştik. Dediler ki hayır, bu dükkanı göstereceğiz. Bu tabii dükkanın kapıları kapalı, perde var. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Sonra adam geldi, dükkanın kapılarını bir açtı. İçeri bir girdik. İçeride mükemmel bir dekor var. Meğer bizden önce Things Remember markasıyla burada yıllarca müşteri tutmuş, bütün Amerika'da çok büyük mağazalar zinciri olan bir mağaza dükkanların tamamını kapatıp online satışa geçmiş. Buradan da çıkmışlar. Aynı müşteri yine aynı işi yapan bir dükkan gelsin diye bize hemen bu dükkanı gösterdiler. Ben içeriye görünce bayıldım tabii. Direkt tuttuk burayı. Dükkanı açtık Eylül, Ekim. Burada sıra oldu, kuyruk oldu. <laughs> Yılbaşında nasıl bir bereket oldu anlatamam size. Gittikleri beldelerde bir maişet endişesi yaşamayacaklarına dair ayet. Bir de gittikleri beldeleri sevecekleriyle alakalı ayet garantisi var yani. Allah demiş bunu yani. Ve birden bizim önümüz açıldı. Müşterisi olan bir dükkan haline geldi. Allah'a binlerce şükürler olsun. Kişiye özel bir şey ürettiğiniz için çok güzel ilişkiler kuruyorsunuz. Soruyorlar, siz ne zaman geldiniz buraya? Siz ne iyi insanlarsınız. Bütün süreci anlatabiliyorsunuz. Lafz-ı Celil'le e, Efendimizin ismini yazmışım oraya. Geliyor Efendimizin isminin karşısında duruyor, duruyor, duruyor. Diyor ki ne yazıyor burada? Ben çok etkilendim. Anlatıyorsunuz. Aa, İslam peygamberin adı bu mu? Bana bir kolye yap bundan, bir şey yap, boynumu asayım diyen insanlarla karşılaşıyorsunuz. Ürettiğiniz şeyi görünce çığlık atan insanlar oluyor. Hiç beklemediğiniz bir anda kadın sarılıveriyor size. O kadar mutlu oluyor ki. Ölmüş köpeğiyle ilgili bir fotoğraf yapmışsınız ona. Bize fotoğraf geliyor. Fotoğrafı Photoshop'un içerisinde dekupe edip arka zemini çoğu zaman çıkarıyoruz. Eğer çıkarmayacaksak, arka zeminin de görülmesini istiyorsak görünürlüğünü düşürüyoruz ki fotoğraf daha önde belirsin diye. Lazer makinesinin kendi software'i var, bir uygulaması var. Fotoğrafı onun içine alıyoruz. Orada lazer makinesinin kullandığı bir formata dönüşüyor. Yani nokta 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 görmeye başlıyoruz. Koyu olabilecek yerleri hemen görüyorsunuz. Fotoğrafın üzerinde isterseniz tekrar oraları açabilirsiniz. Yani bir Photoshop işi var. Bunun üzerinde belki on dakika, belki yirmi dakika, belki yarım saat fotoğrafın e, kalitesine göre. Ondan sonra makineye tahtanızı yerleştirip ölçünüzü verip ona göre makinede fotoğrafı yakarak artık bunu kalıcı bir hale dönüştürüyorsunuz. Toplu bir sipariş gelmiş. Tam yirmi dört adet bir açacak bu. Açacağın e, sapının üzerine e, bir şeyler yazmamızı istemişler. Yazılacak olan yazı burada. Şunu hazırlamadın değil mi sen? Ben hazırlarım. Sen bana söyle sadece ne olacağını.
Harfler büyük olacak.
Tamam.
Yerleri küçük, alt numarası olacak. Sonuç Son söylediğim Aynen.
Center'da. O kadar. Tamam. Sen oradan yine kontrol et, uzaktan bak. Ben hazırlayayım hemen şimdi. Şimdi bunun istediği ve kağıda yazdığı yazıyı bilgisayarımızda hazırlayacağız. üç buçuğa sıfır yetmiş beş engrave alanımız var. Hemen burada üç buçuğa sıfır yetmiş beş bir yazı alanı açtık. Bu yazı alanının içerisine müşterimizin istediği yazıyı hazırlayacağız. Burada hangi ölçüde hazırlarsanız makine o ölçüde bunu bunun üzerine kazıyacak. Bunu lazer makinamızda kımıldamasın diye önüne bir mıknatıs koyalım. Cismimizin tam merkezinden göndereceğimiz için kırmızı noktamızı, lazer noktamızı cismimizin tam merkezine koymak zorundayız. Kilitledik. Makinamız engrave'e hazır. Filtremizi açtık. Aynı parametreleri lazer makinesinin software'ine de yazdık. Gönderme hızımızın ve gücümüzün ne olacağını tecrübelere dayanarak öğrendik. Bunu deneye yanıla yıllarca öğreniyorsunuz. Böyle bir ağaçta ne kadarlık speed ve ne kadarlık power'la bu işi yaparsanız en ideal sonucu alırsınız diye. Hazırız. Tuşa basarsam yazıyı buraya yazacak ve bastım ve yazı şimdi ağacın üzerine yerleşecek. Şu anda makine yüksek ısıyla, lazerle tahtanın üzerini yakarak yandığından dolayı üstünde bir e, iz oluştu, bir kir oluştu. Biz burada Türkiye'den gelen kolonya kullanıyoruz. Kolonyaya sildiğimiz zaman satışa hazır.
Herkese sorduğum bir soru var. Size de sormak istiyorum. Şimdi burada her tarafa bir şeyler yazmışsınız tahtaların üzerine. Herkesin görebileceği bir yere bir şey yazmak isteseydiniz ne yazmak isterdiniz?
İman mutluluğun mebdeidir, kaynağıdır yazardım. Çünkü imanım olmasa idi insanın böyle bir şeyi yaşayabilme ya da böyle bir şeyden başı dik bir şekilde kurtulup hayatına devam edebilme ihtimalinin olduğunu düşünmüyorum yani. Çok zor.
Peki bu göçlerin size öğrettiği en önemli şeyler ne?
İnsanın gayelerini hayata geçirebilmesi için Ne memleketin, ne tanıdığın, ne kültürün, hiçbirisinin ehemmiyetinin olmadığını anladım ben bu göçler neticesinde. İnsan gayesini dünyanın herhangi bir yerinde etrafında insan varsa gerçekleştirebilir.
Gürkan Bey, gerçekten çok zevkli, güzel bir sohbet oldu. Ama vaktimiz de sınırlı. Son olarak ne demek istersiniz?
Konfor alanlarını terk etme anlamında bir endişe varsa insanlarda, acaba ne olur gidersem, bırakırsam, başka bir beldeye, başka... Hiç bunu düşünmeyin. Daraldığınızı ve sıkıldığınızı hissettiğiniz an kesinlikle ve kesinlikle bir arayış içerisine girmeniz lazım ve bulduğunuz ilk, ilk fırsatta bunu değerlendirmeniz lazım. Dünyanın herhangi bir yerinde insanlığınızı, inandığınız şeyleri rahat rahat yaşayabileceğiniz onlarca yer var. Yeni yer, yeni kültür, yeni bir ideal insanı gençleştiriyor. Sıfırdan başlamak, sıfır yaştan başlamak gibi. yedi yaşında bir çocuk konuşuyor karşınızda, öyle düşünün.